Bu gece bir yüz yüze getirelim. Birkaç hayranınızla sizi.
Tamam.
Hamide Coşkun, Nazmiye Şenal ve Mehmet Ali Gümüş bendeki isimler. Onları davet ediyorum. Siz Hamide Hanım, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Şimdi Hamide Hanım'ın, evet ona geleceğiz.
Yakışacak güzel bir resim.
Fakat siz mikrofonu alın. Şimdi ben duyduğumda çok şaşkınlıkla karşıladım. Hamide Hanım'ın bir hikayesi var. 13 yaşındaki kızını evlendiriyor. Fakat damadı seçerken ilginç bir yol izliyor. Damat rahatsızlandı, katılamadı. <laughs> O da burada olsaydı anlatacaktı. Damadın sesi Ferdi Tayfur'a benzediği için kızını ona veriyor. Değil mi Hamide Hanım?
Evet.
Sizden dinleyelim şu hikayeyi.
Evet. <laughs> Benim işçiydi o. Yanımda çalışıyordu. Devamlı tabii çalıştıkça sesinin güzel olduğunu fark ettik. Artık yalvarmayla her gün Ferdi abimin sesine benzediği için her gün o kadar yalvarıyoruz ki akşama kadar ya teyip ya o, ya teyip ya o. O arada işte o da bekardı. Evlenmek için annesi babası şey yapıyordu. O da kızımla ilgileniyordu ama bana da söylemedi de, şey demedi de. Bir hafif şey açtı bana durumu, ben hay hay dedim. <laughs> Yani düşünebiliyor musun? O kadar çok seviyorum kendisini.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ve şimdi seçimimde de yanlış yapmadığım için mutluyum. 3 senelik evli, 1,5 yaşında torunum var. Çok mutlular.
Maşallah.
<laughs> Geldiler gittiler.
Böyle dolaylı vesileler de oluyor.
Evet. Ama sadece o değil ki. O sadece bir hayatımın bir şeyi yani. Benim nasıl anlatayım acımı, nasıl <laughs> anlatayım yani.
Mikrofonu daha yakın tutun Hamide Hanım. Evet.
Bütün her şeyimi Ferdi abimin sesiyle yok ettim içimden. Kötüyü, iyiyi, yani hayatın bana verdiği acıları nasıl anlatayım? Yani yaşım gereğince bayağı bir şeyler yaşadım. İnsanların kendine göre bir sorunlar olur ya.
Evet.
Hepsine Ferdi abimin sesiyle. Ben psikolojik tedavi görüyordum sinir hastalıklarından. Baktım haplar fayda etmedi. Ferdi abimin sesini bana fayda ettiği kadar etmedi. Ve ben komple ona bağladım ve kendim de şimdi şu an çok mutluyum ve bütün hastalıklarımı da attım yani.
Maşallah. Bütün kasetleri var mıdır Ferdi Tayfur'un?
Teşekkür ederim.
Bütün kasetleri var diyemem. Maddi yönden çok sıkıntıdaydı. Yokluktan var olduğu için var diyemem. Ama teyipte köyde büyüdüm ben. 6-7 senedir buradayım. 6-7 senedir Kral FM'i dinliyorum. Ve genelde Ferdi Tayfur'un kasetleri tek tük, hepsini var desem şimdi yalan olur.
Ama imkanlarınız el verdiği ölçüde.
Var. İmkanlarım el verdikçe başka kaset seçimim olmaz. Sadece o olur.